Aha sıçtım ağzınıza. Ne oldu? Merhaba anakiin severler, ben Mert Han. Kırmızı Build serimizin yepyeni bir bölümünde daha sizlerleyim dostlarım. Bugün full kırmızı build Yasuo yapıyorum. Kostümüm de kırmızı, yüzüm de kırmızı. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğeneceklerinizi kesinlikle eksik etmeyin. Sizlerin beğenisi gerçekten çok önemli. Zed'e bak, fırsatta istifade yapıp hemen kafama vurdu. Ayıp değil mi kardeşim, bir dur. Bu arada arkadaşlar sizler sadece izleyin, rica ediyorum. Böyle build'leri denemeyin. Biz 5 kişi arkadaşlarla girdik. Kimse sövmesin diye. Bu build çok psikodeli olacak. Gerçekten vurmuyor abi. Harbi diyorum, vurmuyor. Anakin de Yasuo'nun normalini çok becerdin de bir daha kırmızı build'i trollü kaldı diyenleriniz vardır belki. Aslan parçası Yasuo'yla öyle 1v1 girilmez. Emmi mi geldi? Alparslan Gözcük kardeşim. Bakalım Ammuyla neler yapabilecek. Alırız ha demiş. Ya kesin öleceğiz bu arada. İyi kaçtı. Ben B atamam. Ya al işte ya. Kardeşim o Zed'e nasıl beleşkil verirsin? 5 canı gördüm. Bu arada arkadaşlar PUBG Mobile videolarına başladım. Yine böyle montajlı bir şekilde geliyor. Eğlenceli içerikler falan üretiyorum. Açıklamada PUBG kanalımın linki var. Oradan girip izleyebilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Öldüm. Neyse bari bunu kestik. Takım arkadaşım bana gank atsın diye biz 5 kişi giriyoruz. Ben daha fazla gank yiyorum. Biz buraya ağlamaya gelmedik lan. League of Legends oynamaya geldik. Anakin'den bir kere ölmek koyar mı? Koymaz. Anakin 10 kere de ölse taşır. Adamsın. Ya bu arada Zed yine free kill aldı. Bu ne oğlum, damage yemiyor ki. Güzel. Ya Zed free free kasılıyor, bak kafayı yiyeceğim ya. Biraz map'e bakın, map'e. Şimdi ulti basacak, beni kesecek. Bir lane'de adam gibi kapışamadık. Hah. Gerçek oynayışı bu işte Keko'nun. Ya bu Zed'e 5 kill verdik ya. Yazıklar olsun bize. Gelin birbirimizin yüzüne tükürelim. Siktir olup gidelim. Aynen kanka. Hı hı, eminim tutturursun onu. Hı hı. Ne oldu? Oğlum harbiden bombardıman çıktım, kafayı yiyeceğim. Ya bir yetişemiyorum var ya, ne free kill'ler var orada. Üf. Aha. Aha sıçtım ağzınıza. Of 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 of.
İşte salla kazancılar şimdi hemen gelir yoruma yazar salla kazan. Tebrikler ANaKiinN, 10 GB kazandın. Hafife alma, aşk vurur insana. 5'e 1 giden bir Zed vardı. Videonun başlarında ANaKiinN nasıl oynuyorsun lan? Sil lan oyunu diyordunuz. Ne oldu şimdi? Ne oldu? Foton gitmiş kardeşim, 6'ya 4 olmuşsun. Bugün yine çok enerjiyim ya. Ya nasıl ya? Nasıl ya? Havuzda ters mi? Ya bir şey diyeyim mi? Tamamen arkadaşlar troll build kastığımız için. Troll build kasmasaydık tarumar etmiştik onu. İşte yapacak bir şey yok. Bu build'in azizliğine uğradık. Ama zaten eğlence biliyorsunuz. 130 bin abonem var, attığım video 1 saatte 300 izleniyor. YouTube zaten ağzıma sıçtı. Adaletsizlik var ortada, haksızlık var. <laughs> Hayatım bok gibi ama çok eğlenceliyim, neşeliyim bilmiyorum. Ne oldu? Oha. Oha oğlum, Vayne çok kasmış ama. Oğlum biz niye böyle bir build yapıyoruz? Allah beni bir ceza verecek var ya, cayır cayır yanacağım cehennem ateşinde. Bu build'i yaptığım için yaradan hesap soracak. Ne yapsan ayrılamam senden asla. İyi güzel de damage atamıyorsun. Ya hedef ben miyim Tayfun ya? Niye bana oynuyorsunuz? Ayıp değil mi kardeşim? Videoyu buraya kadar izleyenler için gizli bir şifre veriyorum. Eğer videoyu buraya kadar izlediysen yoruma ANaKiinN beni sev yaz. Yine böyle çok güzel bir Q falan tutturursam mükemmel olacak derken Alparslan'dan ben öldüm. Ya Amumu erken girdi ya da Wukong geç geldi abi. Başaramadık. Kebapçı Darius, Allah kahretsin ya. Sonra Instagram sayfalarında adımız çıkıyor. Erkeklerin maksimum mizah seviyesi bu diye. Benim gibi olacaksın. Böyle espri yapmaya çalışmayacaksın abi. Doğal olacaksın. Bu arada senin içinden geçiyorum Zoe'ciğim. Yat. Yalnız çok güzel girdik arkadaşlar. Çok güzel girdik. Böyle bir giriş yok yani. Lars bile böyle giremiyordur bence. Şuradan reklamımı da yapayım. YouTube ANaKiinN. Bazen beni böyle çok destekleyen bazı dostlarım oluyor. Onlar videoyu izliyorsa kendilerini biliyordur. ANaKiinN bizim dostumuzdur. YouTube ANaKiinN izleyin falan yazıyorlar abi. Çok hoşuma gidiyor. Buradan Kibariye ve Dilbara'ya selamlar. Hop. Yat yat yat, dilenme. Sen de yat. Hop sen de yat. Üf üf üf. Aman vermiyorum.
Cidden kaçacak mı? Kaçtı vallahi. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu arada mükemmel başladık. 800K Yasuo var mitsal. 800K. Böyle bir Yasuo maçında arkadaşlar troll beat kasmamayı o kadar çok isterdim ki. Hayvan gibi önde olurduk şu an. Öldük mü? Öldük maalesef. Kötü gank yedik. Anla ki. Sakin oynayalım abi. Zoe gerçekten çok bozuk bir çar. Zoe, Neeko falan. Bu tarz Disney Channel karakterleri aşırı bozuk oyunda. Çok kötü yedim. Pyke, orası sende yavrum. Orası sende. Adamsın ya. Adamsın sen var ya. Adamın dibisin lan. Oğlum adamın mis gibi kestik oyunun başında. Niye şu an bir şey yapamıyoruz? Sen de öldün kardeşim. Yat köyüne. Abi şu an gerçekten imkansız deniyorum ya. Ya hayır. Ah ah, hayaletim olsa ah. Adama yaklaşamıyoruz abi. E'sinden korktuğumuz için. Anın ah. Hadi. <laughs> Öyle bir ulti yok bu arada. Neyse, çaktırma görmedik. Her yerden kasmaya çalışıyoruz. Her yerden. Daha fazla pushlayamam, bana gelecekler. Şuraya bir tane totem atayım. Ne diyeyim ki yani <laughs> üçlü kuvvette karabaltayı aynı birlikte kasan adamı ölüyorum abi. 420k Darius'un var. Neden üçlü kuvvetle kara baltayı aynı anda çıktın? Kural mı var demiş. Vallahi ne diyeyim ki, diyecek hiçbir şeyim yok. Darius'un savunması büyüktür Sokrates'in savunması amına koyayım. Farmımızı da alalım. Graves dur, yardıma geliyor. At Q'yu, at Q'yu. Ignite'ı da attım. Ya ama senden nefret ediyorum. Bu build'imden dolayı ağır yara eşyası alamıyorum abi. Hadi aldın kuleyi. Ya hayır ya. Abi ya şu... <laughs> Orada ebedi kılıcım falan olmuş olsa Caitlyn 3 yiyecek yani benden. Ben bu aptal build'li Yasuo videosundan sonra ben normal Yasuo videosu da atarım yani. Kimse kusura bakmasın, ben Yasuo'ma laf ettirtmem. Bu build'den dolayı bir şeyleri tutuyoruz diye yani. Olmaz yani böyle.
Hepimizi kesecek. Hepimizi... Oo, ağzımıza sıçtılar. O dedi ben ADC videosu atmayı bıraktım kanala uzun zamandır. Bak en son 2 hafta önce geldi izledi videosu. Rank videoları falan da atmayı düşünüyorum kanalıma. Yok yani yok, bunlara bir şey yapılmaz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kırmızı build Yasuo bir boka yaramıyormuş. Insta'dan birkaç arkadaş istemişti. Ve ayrıca kırmızı ve mavi build serisinde ilk defa bir videoda arkadaşlar yenildik. İlk defa böyle bu seride lose aldığım bir videoyu kanala yüklüyorum. Çünkü çok aşırı saçma yani. Hani trollüyoruz, troll build'ler falan yapıyoruz. Ne bileyim zamanı geldi AP Fiora kastım, ilk W falan fullledim. Vurduk ettik bir şeyler yaptık da yani bu gerçekten imkansız gibi bir şey. Char'ın zaten pasifinden dolayı kritik vuruşları %10 daha az hasar veriyor. Bir de Char'a ebedi kılıç falan kasmayınca bombardıman falan salak saçma itemler alıyoruz. Char hiç vuramıyor. Aşırı useless kalıyor. Maksat makara eğlence olsun. O manada bir video atmak istedim. Takım arkadaşlarımdan da özür diliyorum oyunlarını mahvettiğim için. En fazla biz vurmuşuz. Nasıl bu mümkün olabildi? Gerçekten anlamıyorum. Çok garip. Her neyse. Arkadaşlar bir videonun burada sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için, destek olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Abone olup çana tıklayıp bildirimler açarak videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.